Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yılın en iyi 11'ini sizlere aktaracağım. Kalede Jan Oblak. Stoperde ilk ismimiz Sergio Ramos. İkinci stoperimiz Van Dijk. Sol bekte Robertson. Sağ bekte Alexander Arnold. İlk orta sahamız Kevin De Bruyne. İkinci orta sahamız Kai Havertz. Sağ kanatta gözü kapalı yazabileceğimiz bir isim Lionel Messi. Barcelona'da çok iyi bir performansı var ama milli takımında performansı o kadar yüksek değil. Sol kanatta Sadio Mane. Santrafor'daki ilk ismimiz Cristiano Ronaldo. Messi için söylediklerimizin aynısı Ronaldo için de geçerli. Oynadığı takımlarda çok iyi performans gösterse de Ronaldo Portekiz milli takımında çok fazla iyi performans gösteremedi. Ve son santraforumuz ve kadromuzun son ismi Robert Lewandowski. Robert Lewandowski kalitesini zaten herkes biliyordur. Çok iyi bir futbolcu. Lewandowski için başka söyleyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar ve videonun sonuna geldik. Bir sonraki video için görüşmek üzere. Hoşça kalın.